Bunu senin için seçtim. Hı? Senin için seçtim. Senin için. Senin için gel, korkma. Senin için seçtim, gel ne olur. Bunu sana seçtim. Hı?
Ahmet!
Aha. Ne oluyor bunlara ya? Hediye verelim dedik. Sığıntıya döndük bu evde ha. Adım atsak kabahat. Allah.
Natalie'den başka bir kadın yok mu bu dünyada? Başka bir kadın.
Bir de beni dene. Beni dene. Aklındaki bu değil miydi?
Yo. Ne münasebet. Sen benim kızımsın. Yani kızım sayılırsın.
Daha iyi ya işte.
Yo. Yo. Yo.
Hepiniz aynı bokun suyusunuz.
Yanlış yoldalar. Biri uyarmalı bu kadınları. Uyarmalı.
Denediğini biliyorum. Biliyorum.
Natali.
Gerek yok. Bunu yaşamalıydın. Bak her şey nasıl yoluna giriyor.
Natali.
Seni seviyorum. Şimdi sıra bende. Bekleme sırası.
Natali.
Seni seviyorum.
Bırakın lan donlarımı. Bırakın lan. Bırakın lan donlarımı. Bırakın lan donlarımı. Ulan sizin bacaklarınızı kırmaz mıyım ha? Allah Allah.
Anne.
Daha pişmedi.
Anne!
Ne var? Bana bağırma.
Anne kararımı verdim ben. Lütfen korkma. Nasıl bilmiyorum ama bir yolunu bulacağım.
Kızım, Gül Hanım'la konuştum. Konağın yarısı bana aitmiş.
Ağlama anne.
İhsan'la da konuşurum. Onu da yanımıza alırız, yazık. Evin yarısı da onun.
Anne!
Nereye koymuştum? Dolabın üstü. Tamam işte. Tamam burada. Gitme! Gitme.
Sorma şimdi, bir saat sonra.
Hayır, bir yere gidemezsin. Gel buraya.
Hepiniz aynı bokun soyusunuz.
Bana bak seni.
Ne istiyorsun sen be? Ver kız. Özür dilerim Gül abla.
Siktirin be.
Bir akıl ver İhsan Bey. Bir akıl ver. Şaşırdım İhsan Bey. Şaşırdım. Ne de olsa akraba sayılırız. Sen de bir erkeksin ne de olsa. Bir akıl ver.
Benim yüzümden Fatma. Benim yüzümden.
Bir akıl ver. Canım yanıyor İhsan Bey. Korkuyorum.
Fatma. Bugün günlerden ne?
Pazar. Allah'ın duygusuzu. Sen saymaya başlamışsın bile. Hayatın boyunca her şeye dürbünün kıçıyla bakmışsın. İnsanlık senden çok uzak İhsan Bey.
Fatma. Fatma. Otur şuraya. Gülizar'la Gül'ü al. Yandaki koruya git.
Ne?
Dediğimi yap Fatma.
Sırası mı Allah aşkına?
Güven bana Fatma. Biraz zor ama güven bana. Hadi şimdi git. Git hadi.
Nasılsın teyze? O adam deli mi?
Ne bileyim ben. Kusura bakmayın ne olur. Çok merak ettim, ne ister?
Güçümüzü mü dedi?
İnatla hem de. Hayırdır?
Sen hayatı çözmüşsün vallahi Gülizar.
Galiba bir huzur var içimde, öyle nereden geldiği bilinmez.
Böyle zamanda aşk olsun.
Niye?
Ah, saklamayın ne olur, hepiniz biliyorsunuz. Ahmet puştu kızımı. Belkıs iyice delirecek.
Dövüyor değil mi?
Ah, yapma Allah aşkına.
Şuraya oturalım mı?
Yılların tozu tabii çıkar mı? Fatma, Belkıs'ın Ahmet'e bir şey yapacağından korkuyor. Onlarla konuşmalıyım artık.
Hah, geliyor vallahi.
İyi günler hanımlar.
İyi günler.
Hayat ne kadar tuhaf değil mi?
Nasıl yani?
Kadınlar, erkekler ve hep aynı dertler. Herkes, hepimiz bir şeyler arıyoruz. Ama hiçbir şey değişmiyor. Soluduğumuz hava kirli. Ozon tabakasının dayanıksız bir zar gibi delindiğini söylüyorlar.
Haklısınız. Zar, zar çok önemli.
Nedir bu saçmalık Allah aşkına?
Bakın,
<laughs> Doğru. Ozon tabakası delinmiş.
bu kızı seviyordum. Natalie. Bir batılıydı. Kendini öldürdü. Daha doğrusu onu ölümden kurtaramadım. Bileklerini kesti. Ve her şey bitti.